Dur orada Melis. Şu yükseklikten beni tutturup biraz yukarı yükselse gayet de beni kurtarır.
Çek bakayım.
<laughs> Boku çıktı ama. Dur şimdi bir dakika. <clears throat> Oltanın ucundaki entity bize bağlı olduğundan dolayı acaba farklı işlenir mi? İşlenmez değil mi? O her türlü void'de yok olacak.
Batıkan. Bir şey diyeceğim.
He. Aynen.
Bunu düşünmeye harcadığım vakti yeni bir zırh bulmaya harcasaydı şimdiye yapmıştın.
Aa! Oltayla kurtarılabilirim galiba. Melis, Game mode'a girip aşağı gelsene.
Hı? Nereye aşağıya?
Neydi doğru chatte?
Beni yanına ışınlasana.
Game mode'da mısın?
<clears throat> Oltanın o ucundaki şey gidiyorsa normal entity gider.
Değilim, değilim, değilim.
İkisi de aynı entity biliyorsun değil mi?
Evet aynı entity ama
Tamam.
olta bir süre dayanıyor bir şekilde. Nasıl olduğunu anlamadığım bir şekilde.
Çek beni.
Uçuş modunda ol Melis.
Hı hı.
Neredesin?
Bilmiyorum. Çok karanlık.
Heh dur. Seni bir gördüm kayboldun. Yukarı çıksana. Düşüyor musun lan sen?
Yo. Aa, bu ne lan?
İn aşağı abi. İn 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 in.
Bir dakika, bende bir şey yüklenmiyor Batıkan.
Bir şey yüklenmiyor değil. Burası son zaten.
Hayır hayır, kapkaranlık, ben seni göremiyorum şu an.
Oo, burada bir render problemi var. Şu an beni görüyor musun?
Hah, görüyorum şu an, görüyorum.
Ama kayboluyorum değil mi?
Aynen. Kayboldun.
Oo, bu hoş değil. Bu hoş değil. Birisi beni uçarak bu şekilde 0. kattan yukarı çekebilir. Böyle böyle beni götürebilir. Ama beni görebilmesi lazım. Göz teması kuramıyoruz. Sürekli bir zorluk çıkmak zorunda mı? Oltayla şu an kurtarılabilirim ama
<clears throat>
End'de deneyelim. End'de belki daha farklı renderlanıyordur.
Gir de öl artık lütfen, sen de kurtul biz de. <laughs> Hala inancı var, evet. Ay nereye gitti Batıkan? Beni de al. Batıkan çok karanlık burası. Beni de çeker misin yanına?
Çekeceğim.
Arkada tavukları pişirmişler mi çalıyor?
He.
Evet.
Akşama geleceğim
Oha, böyle chest'li odalar mı varmış lan? Bundan haberim yoktu bak.
Günaydın.
Bak işte Stronghold dediğim böyle önden 2-3 tane konmuş olur. Gel Melis. Ejderhayı boş ver, yok say. Uçuyorsun değil mi?
Hı hı.
Ben aşağı yukarı eksi 15.
Nereye gidiyorsun?
Kattayım falan diyelim. Neredesin?
Buradayım.
Şu an beni görebiliyor musun?
Hı hı.
Yaklaş bir bana.
<clears throat> Görüyorum, sıkıntı yok. Aa, kayboldun lan. Aa, aa, aa. Sadece hareket ettikçe görebiliyorum.
Eline bir olta alsana bir. Melis.
Efendim.
Üstüne bir elitra tak. Elitra ile uçarken bana olta takıp beni yukarı çekmeye çalış.
Bir dakika, elitreyi nasıl giyeceğim şeydeyken?
<clears throat> Sırtına giyiyorsun.
Ha ha tamam. Tamam, elitreyi taktım. Ama seni göremiyorum şu an.
Beni gördüğün son lokasyonda çekmen lazım. Yani oraya atıp tutturman lazım.
Hah, bak şuraya attım.
Attın da ben orada değilim. Beni görüyor musun şu an bak.
Aha, gördüm.
Tut beni.
Aa, kayboluyorsun ama kayboluyorsun.
İşte kaybolabilirim. <clears throat> Kaybolmam orada olmadığım anlamına gelmiyor.
Tutturamıyorum.
O kadar hızlı atarsan bana ulaşmadan geri çekmiş olursun.
Aa, çok zor.
Ben bir senin üstünde deneyeyim. Sen bir elytra ile süzül. Oo, hiç görüntün yok bu sefer benim. Heh. Buradaymışsın çünkü.
Süzülmüyorum ama şu an, süzüleyim mi? Ay, hiç etrafımı göremiyorum, çok korkunç.
Galiba tek çaremiz ölüp kurtulmak. Bir dakika. Bir Google'da bir arama yapacağım. Minecraft Void Blink.
Uy.
Void'de git gel yapmayı acaba herhangi bir görüntü ayarıyla çözebilir miyiz? Grafikleri hızlıya alsak falan filan. Melis gelsene be. Işınlayacağım seni, uç.
<clears throat> Görebiliyor musun beni?
Seni görüyorum ama
Ben seni göremiyorum.
doğru açıyla bakarsam seni görebiliyorum.
Ben de öyle.
Mesela ekranı yukarı kaldır.
Aynen aynen. Tam aynı şeyi keşfettim ama en altta görebiliyorum seni. Tam envanterimin üstündeyken sadece.
Evet evet.
<clears throat>
Void'e bakarken değil, diğer taraflara bakarken görebiliriz. İn aşağı bir.
Neredesin?
Aynen. Allah kahretmesin. Işınlanamayacağım değil mi şimdi? Aa, ışınlanabiliyorum lan. Yukarı doğru bakarak beni görebilirsin ama kaçıncı kat? Eksi 60'tan sonra hasar yemeye başlıyoruz ha. Eksi 64'te hasar yemeye başlıyoruz. Bu eksi 64 çok manidar. Yüksel lan yüksel.
Ben seni göremiyorum hala.
Yukarı doğru bak. Ben o kadar yukarıda değilim çünkü.
Aha.
Ya kurtuluşumun bir yolu var. Çok yetenekli bir oyuncu.
Ne yapalım? Dream'i mi çağıralım Batıkan burada?
Beni gördüğü gibi hani biraz fazlaca şeyi olacak. Roketi olacak. Beni gördüğü gibi bana oltayı takıp roketiyle biraz yükselirken, tam yükselmeden yükselirken beni çekecek. Ve sonra tutup beni tekrar çekecek oltayla. Hani beni birkaç kere böyle yakalayıp geri çekecek ki ben yükselebileyim. Oo, keşke Dream arkadaşım olsaydı. Ona da iyi içerik çıkardı. Arkadaşınızı Void'den nasıl kurtarırsınız? Yani ölmem zorunlu değil. Çözümü var. Ama bunu yapabilecek kişi Melis değil sanırım. Çünkü kendine güvenmiyor.
İmkansız öyle bir şey yapabilmem.
Ha.
<sighs> Arkadaşlar Spew PvP'ci. Onun Elytra ile işi olmaz. <laughs>
Ben hayatımda Elytra görmedim.
Nasıl olur o ya? Oo. Kim Discord'da kimler uyanık?
<laughs> Cidden şansını deneyeceğim mi?
Ya en de sonunda ölecek, en azından denesin.
Şerefsiz Burak Valorant oynuyor. Şerefsiz Maske Valorant oynuyor. Başka başka. Şerefsiz Spew. Cacat'ın Discord'una gitmiş. Muhtemelen Cacat da yeni açmıştır zaten.
<laughs>
Yine kopya çekiyordum sana.
O da ki şimdi kesin kendini kurtarmaya çalışıyordur.
Birbirinizi kurtarabilirdiniz.
<laughs> Ejderhayı mı öldürüyorsun? Anca onu öldürürsün zaten. Beni kurtar ama ejderhayı game mode'da vurmaya çalışıyor. <laughs> Şuna bak nasıl kovalıyor ya. <laughs> Nasıl kovalıyor şuna bak.
<laughs> Komik olan ne?
Oğlum ya bir noob oynayınca şu oyunu yürüyüşü bile komik geliyor insana.
Ne alakası var?
<laughs> Oo, ölüyorum. Hıçkırık tuttu.
Vuramadım.
Evet vuramadım, fark ettik.
Bana özelden sunucu IP'sini atsana Batıkan oynadın.
Melis... Ha, dur. Ben atamam. <laughs> Ben attığım gibi yayına gider.
Ben atarım. Ben atarım.
Şimdi sen orada whitelist'e de ekleyemem ben.
1.16.5 mi?
1.16.4, 1.16.5 istediğin gibi gir. Whitelist'e eklemem lazım seni. Melis whitelist add speed yapsana.
Tamam.
Lili lili yar.
Ekledim.
Cacat abi Melis abla dünyayı 1.17'ye geçirsin. Dünyalar 1.17'ye geçemiyor sanırım.
Evet, en son ben onu denedim de desteklemiyor falan yazıyordu.
Dur o kadar bir geleyim yanına.
Yok yok, şeyi gördüm. Fener ışığını gördüm.
Aa, o kadar uzaktan görünüyor mu?
Gözüküyor.
Az kalsın Batıkan fişeği basıp uçacaktım şu az önceki dünyaların rahatlığıyla, biliyor musun?
Neredesin sen? Ent'te mi?
Ent'teyim evet.
Yanında olta var mı?
Yok.
Şuna bak, Game Mode'dan hepsini gitmiş patlatmış tek tek ya. Pıt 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 hepsi.
Hileci.
Komik olan ne ya?
<laughs> Senin yapmış olman komik yapıyor bu işi.
Allah Allah. <laughs> Aa, niye çıktın oyundan seni? Ha.
Yanlışlıkla çıktım.
Tamam. Bir daha olmasın. O kadar yol yürüdüm. <laughs> Bütün uykumu aldı bu olay.
Melis ya, neden kendine güvenmiyorsun ki? Yapsak şu olta işini.
Batıkan, kendime güvenmemekle alakalı bir şey değil. Ben biliyorum yapamayacağım.
Speed Optifine'la mı girdin?
Normal.
Normal girdin.
Okan abi gel.
Acaba Optifine oradaki render'ı bozuyor olabilir mi? Olmaz herhalde, değil mi?
Ben Optifine'sızım ama.
Sanmıyorum.
Aa yok, Optifine'liyim pardon. Okan abi gel.
Getirelim.
Aa dur, şuradaki oltayı alayım. Neyse, kırılmazlık güç ve tamir basılı oltamla geliyorum.
Aa, Oğuz uyanık mı acaba ya?
Aa. <laughs> Bak o yapar biliyor musun? <clears throat>
Oğuz pilot ya.
Harbi yazayım mı ben?
Ben yazdım, dur.
Nereye gidiyoruz la?
Buraya.
Ne çıkır kaptım be.
Aa, umarım uyanıktır ya. Bak bak o yapar.
Aşırı profesyonel bir pilota ihtiyaç var.
Discord'dan yaz istersen. Uyanık mı?
Az yakıtla kurtarma harekatı kabiliyet sahip.
Uyanık mı yoksa?
Uyanık.
No, iyi iyi.
Oo, Okan abi hazıra kondu. Girişim üzerine girişim yapıyor valla.
<laughs>
Güzel iş ha. Beleş. Eforsuz gerçekten ha. Okan abi düşeceksin.
Ortalama şuralarda bir yerdeydi.
Aha, yataktan kaldırdım adamı.
Geliyor mu?
<laughs>
Ay! Okan abi.
Düştüm. Düştüm. Yanlışlıkla düştüm.
Vallahi bir daha geri dönmem. Kolay gelsin sana geri dönmek konusu.
Benden bu kadardı. Ben Rescued.
<laughs> Batıkan ya. Şey çocuklar oluyor ya, şımarık çocuklar. Hayır ben o zırhı istiyorum. Hayır ben o seti istiyorum. <laughs> Ben başka set istemiyorum.
DC link lazım şerefsiz.
Oha! Oha!
Oo.
Ah, ah.
Birini davet ediyoruz lan.
Batıkan ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Yemin ederim her yerim uyuştu.
Melis hareket yapma. Şey roket mi harcıyorsun lan?
Hayır, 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 hayır.
Elimizde zaten limitli roket var.
<laughs> Roket harcamıyorum. Şey, çimenli yolda yürürken oldu. Of. Çok korktum ya. Yüreğime iniyordu vallahi.
Dur şimdi DC gelir. Yetki falan versenize geldiğinde.
Dur, dur ben halledeceğim şimdi.
Merhaba kanalından bak.
Heh, geldi.
Ah.
Girebilir sanırım şu an. <laughs> Alo.
Bak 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 doyamadım.